Milyonlarca emeklinin gözü kulağı Ocak ayında maaşlara yapılacak o zamda. Herkesin aklında da yani aynı sorular var. Rakamlar ne olacak, beklentiler ne yönde ve en önemlisi şu en düşük emekli maaşı hangi seviyeye çıkacak?
Bu şu anda Türkiye'nin sadece ekonomik değil aslında sosyal olarak da en kritik sorusu. Yani milyonlarca hanenin bütçesinden, yaşam standardından, hatta moralinden bahsediyoruz. Doğrudan etkileyecek bir karar bu.
Kesinlikle. Bugün de işte tam olarak bunu yapacağız. Bize ulaştırdığınız en güncel veriler, analizler ve Ankara kulislerinden sızan son bilgilerle bu konuyu masaya yatıracağız. Amacımız bu rakam karmaşasından çıkmak, yani sonuçta ne olacak sorusuna en net cevabı bulmak.
Evet.
İstersen en temelden, yani her şeyin başladığı yerden, enflasyondan başlayalım. Bu yasal zam oranını belirleyecek rakamla ilgili son durum ne? Beklentiler ne yönde?
Tabii, oradan başlayalım. Çünkü bütün hesaplamalar o rakamın üzerine kuruluyor. Şimdi son veriler ve yaptığımız istatistiksel modellemeler var. Bunlar Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklayacağı son aylık enflasyon rakamının, hani o psikolojik eşik diyoruz ya, onun altında kalacağını gösteriyor. Yani beklentimiz rakamın %1'in altında, %0,80 ile %0,90 bandında bir yerde olması.
Bir saniye, %1'in altı oldukça iddialı bir tahmin. Çünkü hatırlıyorum Merkez Bankası'nın kendi beklenti anketlerinde bile bu oran %1,08 gibi bir seviyedeydi. Sizin elinizdeki veri bu kadar net bir aralığı nasıl işaret ediyor? Bu öngörünün temeli ne?
Çok doğru bir nokta. Bu tahmin şeyden geliyor. Geçmiş yıllardaki mevsimsel etkiler, güncel ekonomik göstergeler ve piyasadaki fiyatlama davranışları. Bütün bunlar bir araya gelince böyle bir analiz çıkıyor. Elbette nihai rakamı TÜİK açıklayacak. Bu sadece bir tahmin.
Anladım.
Ama bütün istatistiksel işaretler oranın %1'in altında, hatta bazı senaryolarda %0,70'lere kadar inebileceği bir yolu gösteriyor bize.
Peki bu kulağa çok teknik gelen işte %0,80'lik, 0,90'lık oranlar milyonlarca emekli için ne anlama geliyor? Somut karşılığı nedir? Bu görece düşük enflasyon oranı 6 aylık zam oranını nasıl etkileyecek?
Doğrudan ve aşağı yönlü etkileyecek. Eğer bu tahminimiz tutarsa SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşlarına yansıyacak olan o 6 aylık toplam enflasyon farkının %12,10'la en fazla %12,28 arasında olacağını söyleyebiliriz.
Yani zam oranı %12,5'u bile bulmayabilir diyorsun.
Bulmayabilir, evet. Büyük ihtimalle bulmayacak.
%12,28 bu rakam, yani aylardır süren hayat pahalılığı, beklentiler falan düşünüldüğünde Birçok emeklimiz için herhalde hayal kırıklığı yaratacak kadar düşük. Peki bu yüzdeyi alıp en düşük emekli maaşını uygulayınca matematik bize ne diyor? Cebimize ne yansıyacak tam olarak? İşte meselenin en can alıcı noktasına, en kritik sorusuna geliyoruz. Şimdi mevcut taban aylık üzerinden diyelim ki %12.25'lik bir artış hesapladık. Ortaya çıkan rakam şu: 18.948 Türk Lirası. Bu rakamı tekrar vurgulamak istiyorum. 18.948 TL. Vay canına. Yani matematik bize 18.948 diyor ama Ankara'daki fısıltılar 20.000'in altı siyasi olarak kabul edilemez diyor. Yani aslında burada rakamlar değil, psikoloji ve siyaset konuşuyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Peki bu 18.948 liranın alım gücünü daha iyi anlamak için bir karşılaştırma yapalım. Bize gelen analizlerde bu rakamın açlık sınırıyla bir kıyaslaması vardı. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu durumun ciddiyetini en net ortaya koyan karşılaştırma aslında. Açlık sınırı ne demek? 4 kişilik bir ailenin sadece temel gıda masrafları, yani en basit tabirle hayatta kalması için gereken en az para.
Evet.
Yapılan son hesaplamalara göre bu yasal zamla ortaya çıkacak olan 18.948 liralık en düşük emekli maaşı işte bu açlık sınırının sadece %56'sını karşılıyor.
Sadece %56'sı mı? İnanılmaz bir oran bu. Yani bir ailenin sadece karnını doyurabilmesi için gereken paranın neredeyse yarısı cepte yok demek. Bu matematik Ankara'da nasıl bir yankı buluyor? Yani bu rakamlar siyasi karar alıcıların masasında. Kulislerdeki hava ne yönde?
Ankara bu matematiksel ve sosyal gerçeğin tabii ki farkında. Edindiğimiz bilgilere göre 20.000 TL'nin altında kalacak bir en düşük emekli maaşının kamuoyunda, yani özellikle emekliler arasında çok büyük bir tepkiye yol açacağı, bunun siyasi faturasının da ağır olacağı konuşuluyor.
Anladım.
Bu nedenle psikolojik bir sınır, bir nevi kırmızı çizgi olarak kabul edilen 20 bin liranın altına kesinlikle düşülmemesi yönünde çok güçlü bir siyasi irade var. Yani formül şu, yasanın verdiği o %12'lik zam uygulanacak, ortaya çıkan bu komik rakam görmezden gelinecek ve devlet hazineden ek bir kaynak aktararak en düşük maaşı 20 bin TL'ye tamamlayacak. Formül bu mu?
Aynen öyle. Tam olarak masadaki formül bu. Şu anda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yoğun bir şekilde bu formülün bütçeye getireceği ek yükü hesapladığını biliyoruz. Yani kaç milyon emeklinin maaşı 20 bin liranın altında kalıyor, bu tamamlama işleminin hazineye aylık ve yıllık maliyeti ne olacak? Kalem kalem bunun üzerine çalışılıyor. Bu maliyet hesabı da nihai kararı belirleyecek en kritik faktör olacak zaten. Yapılabilir bir şey mi?
Kesin rakamlar hazinede tabii ama sosyal güvenlik uzmanlarının tahminlerine göre yaklaşık 8 ila 9 milyon emeklinin maaşının bu 20 bin lira sınırının altında kalacağı öngörülüyor.
8-9 milyon kişi çok büyük bir rakam.
Çok büyük. Her bir emekli için yapılacak ortalama tamamlama miktarını düşündüğünüzde bunun bütçeye aylık maliyetinin 10 milyarlarca lirayı bulması işten bile değil. Ama dediğim gibi siyasi öncelik bu maliyete rağmen en düşük gelir grubunu bir nebze olsun rahatlatmak yönünde görünüyor.
İşte tam bu durum dinleyicilerimizden de bize en çok gelen o kritik soruyu gündeme getiriyor. Diyelim ki devlet bu devasa maliyeti üstlendi ve en düşük maaşı 20.000 TL'ye tamamladı. Peki 30 yıl boyunca tavandan prim ödemiş, sisteme herkesten fazla katkı sağlamış ve yapılacak o %12'lik zamla maaşı 21.000 TL olacak bir emeklinin durumu ne olacak? Onun günahı ne?
Bu, sistemin düğümlendiği ve adaletin en çok sorgulandığı nokta. Ve bu konuyu çok net bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor çünkü büyük bir kafa karışıklığı var. Bize ulaşan bilgilere ve mevcut sıkı para politikasına göre Ocak ayında bir seyyanen zam, yani herkese eşit lira bazında bir artış beklentisi kesinlikle bulunmuyor.
Aynı şekilde enflasyon oranının üzerine eklenecek bir refah payı da gündemde değil. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle doğru. Ne seyyanen zam ne de refah payı. Bu iki beklentinin de şu an için masada olmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani uygulama sadece en düşük maaşı belirli bir seviyeye o 20 bine çekmek üzerine kurulu olacak.
Dur bir dakika. Yani diyorsun ki ben 30 yıl boyunca tavandan prim ödemişim, maaşım zamla 21.000 TL olmuş ama yan komşum asgari ücretten daha az gün sayısıyla emekli olmuş, onun maaşı da doğrudan 20.000 TL'ye tamamlanıyor. Yani aradaki o 1000 TL'lik fark için miydi benim onca çabam, onca fazla prim ödemem? Bu sistemin temel mantığına tamamen ters değil mi? İşte milyonlarca emeklinin isyan ettiği ve kendini cezalandırılmış hissettiği nokta tam olarak burası. Bu durum, sosyal sigortacılık tekniğinin ve aktüeriyel dengenin temel prensiplerini resmen alt üst ediyor. Bir sosyal güvenlik sisteminin ana vaadi şudur. Ne kadar çok ve ne kadar yüksekten prim ödersen, emekliliğinde o kadar yüksek maaş alırsın. Sistem sizi daha fazla katkı yapmaya bu şekilde teşvik eder. Ama bu tamamlama formülü bu teşviki tamamen ortadan kaldırıyor. Hatta tam tersi az prim ödeyeni ödüllendirip çok prim ödeyeni cezalandıran bir yapıya dönüşüyor.
Aynen öyle. Bu durumu bir örnekle somutlaştıralım istersen.
İki inşaat işçisi düşünün. Biri bütün gün çalışıp 1000 tuğla taşıyor, diğeri ise yarım gün çalışıp 500 tuğla taşıyor. Gün sonunda patron geliyor, 1000 tuğla taşıyana 1050 lira veriyor, 500 tuğla taşıyana ise senin yevmiyen az kalmasın diyerek 1000 lira veriyor.
Yani şimdi 1000 tuğla taşıyan işçi haklı olarak şunu sormaz mı? Benim o fazladan taşıdığım 500 tuğlanın, döktüğüm alın terinin karşılığı sadece 50 lira mı? İşte yüksek prim ödeyen emeklilerin hissettiği tam olarak bu. Serzenişleri de şu: ben sadaka değil, ödediğim primin karşılığını, yani hakkımı istiyorum. Bu son derece meşru ve haklı bir talep. Peki bu haklı talebe rağmen karar alıcılar neden bu adaletsizliği yaratan bir yola giriyor? Neden sisteme daha fazla katkı yapmış olanlara da oransal bir iyileştirme yapılmıyor? Yani engel ne?
Bütçe, engel, bütçe kısıtları. Herkese adil bir artış yapmak. Yani hem en düşüğü 20.000 TL'ye tamamlayıp hem de onun üzerindekilere kademeli olarak ek zamlar vermek, bütçenin kaldıramayacağı kadar büyük bir maliyet yaratıyor.
Anladım. Bu yüzden hükümet bir tercih yapmak zorunda kalıyor. Kısıtlı kaynağı en kırılgan, en düşük gelir grubundaki milyonları belirli bir seviyeye çekmek için kullanmak. Bu yapılırken de maalesef prim maaş adaletinin ikinci plana atılması gibi son derece sakıncalı bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu durum uzun vadede sisteme olan güveni de temelden sarsabilecek çok ciddi bir risk taşıyor. Anlıyorum. Yani öncelik en acil kanamayı durdurmak ama bu yapılırken sistemin iskeletinde ciddi bir çatlak oluşturuluyor. Peki, bugünkü analizimizin sonuna gelirken emeklilerimiz için ortaya çıkan bu karmaşık tabloyu bir toparlayalım istersen.
Elbette. Fotoğrafın netleşen kısımlarını özetleyelim. En düşük emekli maaşının, hazinenin yapacağı son maliyet hesaplarının ardından siyasi iradenin de etkisiyle 20.000 TL'ye tamamlanması yönünde çok ama çok güçlü bir beklenti var. Bu özellikle en alt gelir grubundaki milyonlarca emekli için Ocak ayında bir nebze olsun nefes alma imkanı yaratabilir.
Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu 20 bin liralık seviyenin üzerinde maaş alan, sisteme yıllarca yüksek prim ödemiş milyonlarca SSK, Bağ-Kur ve memur emeklisi için yasanın öngördüğü o yaklaşık %12'lik enflasyon farkı dışında ek bir iyileştirme, yani bir refah payı veya seyyanen zam mevcut ekonomik koşullarda şu an için gündemde görünmüyor.
Ancak tüm bu maaş zammı tartışmasının arkasında kulislerde konuşulan ve şimdilik üzeri kapatılan çok daha büyük, çok daha yapısal bir mesele var. Bu mevcut tartışmanın çok ötesinde sistemin geleceğine dair hepimizi düşündürmesi gereken önemli bir sinyal veriyor.
Nedir o konu? Bugünlük zam tartışmasından daha önemli olan nedir?
2026 yılının Temmuz ayından itibaren mevcut sosyal güvenlik sistemini ve hatta bireysel emeklilik sistemini kökten etkileyebilecek bazı yeni düzenlemelerin hazırlığının konuşuluyor olması, Detayları henüz net değil ama bu fısıltılar bile mevcut sosyal güvenlik sisteminin artık sürdürülebilirliğinin en üst düzeyde sorgulandığını gösteriyor. Bugün yaşadığımız bu prim adaletsizliği, maaş yetersizliği gibi sorunlar aslında iflasın eşiğindeki bir sistemin semptomları olabilir. Bu gerçekten de bugünkü maaş tartışmasının çok ötesinde sistemin kendisiyle ilgili bir varoluşsal soruyu gündeme getiriyor. Yani bütün bu tartışmalar aslında daha büyük bir fırtınanın habercisi olabilir. Ve asıl soru şu: mevcut sosyal güvenlik sisteminin geleceği ve ilerideki maaşları nasıl şekillenecek? Bu soruyu üzerine düşünmeniz için sizlere bırakıyoruz. Gelişmeleri en yakından takip etmeye ve en doğru, en net bilgileri sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz.